Canlarım ben geldim.
Hoş gelmişsin.
Ne işin var senin burada? Nereden buldun bizi?
Ana ben getirdim.
Niye?
Evi terk etmiş halam. Dedemlerle kavga etmiş. Gidecek yeri yokmuş.
Ne kavgası?
Senin yüzünden yenge. Ya Hasan geldi gerçekleri bizim yüzümüze vurdu ya. Ya ben işte o an anladım. Babama karşı seni savundum işte ondan. Ya ben çok pişmanım yenge, ben bilmiyordum hiç Ejder abinin.
Kader. İki cihan bir araya gelse sen benim yanımda durmazsın. Bunu ikimiz de biliyoruz. Doğruyu söyle. Amacın ne senin?
Ya çok haklısın. İnanması çok güç, bileyim. Ama vallahi bir amacım yok. İnanmayın. Tamam. E madem inanmadım ben gideyim.
Git hadi git. Hadi.
Ana, Kader halam nerede kalacak? Parkta mı? Park gece soğuk, bilirsin.
Müsaaden varsa ben çocukların kıyafetleri var valizde. Bari onları bırakayım ya.
Gerek yok.
Ya bak, babamın ya da benim paramla alınmış gibi düşünme. Bak, onların babasının parası bu. Onların babası almış ne olur.
Tamam hadi.
Haklısın. Çok ettim ben sana. Ama hep cahillığımdan. Ben seni abimden kıskandım önce. Sonra evlatlarını. O da yalnızlığımdan. Benim bir evim, bir yuvam olmadı hiç. Ana olma ihtimalim bilinçti. Tabii bunların artık hiçbir hükmü yok. Ben de onu bileyim. Ama ne olur affet beni. Ya bu dünyada affetmedin. Bari öbüründe affet. Ben çok pişmanım yengem ya ben.
Kuzucuklarım siz iyi bakın kendinize o zaman, tamam. Ananıza da iyi bakın.
Hala, yer buldun mu? Taşkın'a mı gideceksin, ne yapacaksın?
Bilmiyorum işte Taşkın anne saklana biliniz. Tamam. Hadi. Hakkınızı helal edin. Kalın sağlıcakla. Hadi bakalım.
Kader. Tamam kal. En azından bu gecelik. Ama biz de burada kalmıyoruz. Hasan'ın arkadaşının evi burası. Biz de sığıntıyız yani. Ona sorarsın, o izin verirse bir yer bulana kadar kalırsın.
İnsansın sen Gülperi, Allah razı olsun.
Tamam tamam.
Ya biz sana ettik ettik. Sen yine kıyamadın bana. Allah razı olsun, sen nasıl yüce gönüllüsün.
Yaşasın, Kader anam bizle kalacak.
Şş, yok yok, hayır hayır. Ana yok. Sizin ananız orada. Gördün mü? Ben sizin halanız olayım. O yeter bana kuzularım.
Ben gideyim peynir ekmek bir şey hazırlayayım size.
Yenge biz yemek yaptık Bedoş'la. Ben yediririm, sen işine bak.
E, evde yiyecek bir şey yoktu. Nasıl yaptınız?
Halam aldı geldi, doldurdu dolabı.
Sağ ol, zahmet etmişsin.
Yok ne zahmeti, ben ciğerimi söksem senin iyiliğin karşısında.
Ben üstümü değişeyim, tekrar işe gideceğim zaten. Erken yatın, sabah okul var.